Merhaba, bugün 9x9 Qiyi 9x9 kutu açılımı yapacağım. İlk önce evet, paketi açtık. Burada. Gene şimdilik kartları. Buradan açıyoruz hızlı bir şekilde ve öğretim kağıdı. Biliyorum zaten. Koyuyorum. Çok ağır. İlk çevirişimi yapıyorum. Yağ var mı acaba? Çok yağlı. Evet. 9 değil mi? 3, 6, 9. Evet. Çok ağır. Yani bayağı büyük. Direkt bozacağım tabii ki. Birazdan, videodan sonra. Ellerim çok yağlı oluyor. Dur. X-Men'in şeyini alacağım. Acayip loop dökmüşler. Yani dönüşleri aslında kötü değil yani. O loop magnetliymiş gibi bir hissiyat veriyor. Biraz uzun sürede geldim. Gecikme uyarısı vardı çünkü. Yani magnetik 9x9 arasında çok fiyat farkı var. Bu 2150, magnetik 9x9 4000 lira. Ama bu iyi yani. Yani 9x9'u hızlı çözen zaten çok kişi yok. Türkiye'de neredeyse hiç yoktur hatta yani. Dünyada bile o kadar az var. Yani Türkiye'de bir kişi falan vardır yani. Ya da iki. Çok büyük. Dur. Checkerboard yapayım. Direkt şöyle yapayım ya. Bu iki yapa yapa.
Buna da double turn çok zor yapılıyor. Çok ağır ya. Burada direkt şöyle yapayım ben. Abi niye bu kadar çok lube döktünüz ya? Lube resmen parlıyor bakın. Bu küp UV değil. Yağ gözüküyor parlayan şey. Sizde tabii ki parlaklığı gözükmüyor ama. Checkerboard böyle oldu. Super flip yapıp videoyu bitireceğim. Umarım doğru yaparım super flip ya. O biraz uzun. Ben dur şu şey yanımda dursun ya. Çok uzun sürecek böyle ya. Temizle temizle. Oo, çok akıcı yaptım son kısmı. Qiyi'nin bu sticker mı? Sticker değil. Şimdi super flip. Çok uzun sürecek ya. Şöyle yapıyorduk. Normalde M hamlesini direkt yapabiliyorum da bu küp büyük olduğu için yapamıyorum. Yani şöyle yapabiliyorum. Yapabiliyorum. Ama bu küp büyük olduğu için. Şimdi ikili mi yapacaktık? Evet. Yok, yapamıyorum ya. Evet, yanlış yaptım. Bozuldu. Neyse. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.